Allah'tan emir alan bir katil düşünün. Onun gözünde öldürdüğü herkes kötü insanlardı ve onların ortadan kaldırılması gerekiyordu. Ama aslında gerçek neydi? Onun inandığı şeyler mi doğruydu yoksa acımasız bir katil miydi? Gelin hep birlikte Ali Kaya'nın karanlık dünyasına dalalım.
Bugünün yarını var, yarın da yakın. İnşallah, inşallah. Hepinizi seviyorum, hepinizi. Allah'a emanet olun. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Amin.
Ali Kaya 1978 yılında Adana'da doğdu. Ancak çocukluğu Alanya'da geçti. Henüz küçük bir çocukken bile hırsızlık ve şiddet olaylarına karışıyordu. Suç işlemek onun için bir alışkanlık haline gelmişti. Daha 17 yaşındayken defalarca gözaltına alındı ve en sonunda ıslah evine gönderildi. Ancak ıslah evi onun için bir eğitim yuvası değildi. Onu daha da sertleştiren bir okul gibiydi. 19 yaşındayken 1977 yılında cezasını tamamladı ve serbest kaldı. Ama artık çok daha tehlikeli birine dönüşmüştü. Ali Kaya hapisten çıktıktan sonra ailesinin yanına döndü. Hayata yeniden bir başlangıç yapmak istiyordu. Fakat mahallede çıkan dedikodular canını epey bir sıkıyordu. İnsanlar onun hakkındaki eski suçlarını konuşuyordu ve kimse ona güvenmiyordu. Bir gün amcası Celal Kaya ile tartışmaya başladı. Tartışma kısa sürede şiddete dönüştü ve Ali amcasını defalarca bıçakladı. Amcası kanlar içinde yere yığılırken Ali durmadı. Ölene kadar bıçak darbeleriyle saldırmaya devam etti. Artık bir katildi ama bu sadece onun için bir başlangıçtı. Polis kısa sürede olayı araştırdı ve suçlunun Ali Kaya olduğu ortaya çıktı. Bu kez ıslah evine gönderilmedi. 5 yıl ağır hapis cezasıyla Silifke cezaevine gönderildi. Ama burada bile uzun süre kalmayacaktı. Ali Kaya 5 yıl yerine sadece 2 yıl hapis yattı ve 1999 yılında serbest bırakıldı. Ancak bu süre içinde öfkesi daha da büyümüştü. Kendini artık kontrol edemiyordu. Serbest kaldıktan sonra annesiyle konuşma fırsatı buldu ama duyduğu şeyler korkunçtu. Annesi bir adam tarafından cinsel saldırıya uğramıştı. Bu haber adeta bir tetikleyici oldu. Öfke ve intikam arzusu onu geri dönülemez bir yola soktu.
Zeynel isimli adamı günlerce takip etti, her hareketini gözlemledi ve hazır olduğunda ise Zeynel'i öldürdü. Bu cinayetle birlikte Ali Kaya artık bir cinayet makinesine dönüşmüştü. Polis onu yakaladı ve Elazığ kapalı cezaevine gönderdi. Ancak burada akıl sağlığının yerinde olmadığına dair bir rapor aldı ve akıl hastanesine gönderildi. Bu onun için yeni bir özgürlük kapısı açtı. Çünkü hastane incelemelerinde kapalı yerde kalamaz raporu almayı başardı. İşte bu rapor onun serbest kalmasını sağladı. Artık yeniden sokaklardaydı ve çok tehlikeliydi. Serbest kaldıktan sonra arka arkaya 5 cinayet daha işledi. İlginç olan nokta ise şu ki öldürdüğü bütün insanları kötü insanlar olarak tanımlıyordu. Kadın ticareti yapanlar, suça bulaşanlar, dolandırıcılar ya da tecavüzcüler. Onları öldürmek onun için bir görev gibiydi. Ancak cinayetlerden sonra görevliler Ali Kaya'nın bu durumuna göz yumamadı. Ali Kaya, Manisa Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne yatırıldı. Ve burada Türkiye'nin en ünlü seri katillerinden biriyle tanıştı: Süleyman Aktaş. Eğer Süleyman Aktaş'ın hikayesini de merak ediyorsanız yukarıdaki bilgi kartlarından ona ulaşabilirsiniz. Fakat içeride bir kişi daha vardı ki ona işte tahammül edemiyordu. Ali Kaya hastanede İzmir canavarı olarak tanınan Ayhan Kartal'ın da yattığını öğrendi. Ayhan Kartal 1985 yılında küçük bir kıza cinsel saldırıda bulunmuş ve sonra onu öldürmüştü. Bunu duyduğunda Ali Kaya kararını verdi. Onun hayatta kalmasına izin vermeyecekti. Gecenin bir yarısı Ayhan Kartal'ı sessizce öldürdü. İlginç olan şu ki cinayet işlediğini hiçbir şekilde saklamadı. İfadesinde ise şöyle dedi: Günahkarlarla ve düşmanlarla hesaplaşacağım. Allah beni çağırıyor. Görevimi yerine getirdim.
Zalimin sesi çok çıkar. Ama son sözü mazlum söyler. Er veya geç. Allah yardımcın olsun abi.
Allah en güzel vekildir.
Amin. Cümlemizi. Herkes konuşur ama biz yaparız.
Savcı seni çok özlemiş abi.
Ben de savcıyı çok özledim. Savcıya da bütün dostlara da kardeşlere de hepsine selam olsun. Bugünün yarını var, yarın da yakın.
İnşallah, inşallah.
Hepinizi seviyorum, hepinizi. Allah'a emanet olun. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin.
Amin.
Bu cinayetten sonra Ali Kaya Şanlıurfa açık cezaevine gönderildi. Ancak burada yeni bir kaçış planı yaptı ve başardı.
Kaçış planı zekiceydi. Ziyaretçilerin geçiş bölümünde bir açığı yakalamıştı. Kendini bu alana atarak hapishaneden kaçmayı başardı. Ancak bu kez peşine Türkiye'nin en deneyimli polis ekipleri takılmıştı. Polis evi sardığında çatıdan kaçmaya çalıştı ama yakalandı. Yakalandığında ise üzerinde bir ölüm listesi bulundu. Tabii ki de hedefi buradaki kişileri öldürmekti. Bir ihbar sayesinde yeniden demir parmaklıkların ardına konuldu. Fakat buradan da kaçmayı başardı. Tekrardan cezaevine gönderilen Ali Kaya için özel önlemler alındı. Bir daha kaçmaması için sürekli takip sistemi oluşturuldu. Kendisi şu anda 43 yaşında ve hala cezaevinde. Peki sizce Ali Kaya gerçekten bir görev adamı mıydı yoksa sadece acımasız bir katil miydi? Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hikayemiz bu kadardı. Daha fazlası için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizle görüşmek dileğiyle.